Tahmini.
Vallahi Murat daha var ya.
Hı.
Ha. Daha var da nasıl alacağız? Karman çorman biliyor musun? Her tarafa böyle parçık parçık dağılıyor toz şey. Çürük ağaç biliyorsun.
Hı hı.
Çürük.
Evet, balcı, ikinci balcı arkadaşımız. Bal avcısı bunlar. Bunlar bal avcısı. <laughs>
Bugün umduğumuzu bulamadık.
Evet, bugün tek ağaç, aslında iki ağaç diye ben şey yapardık, alırız diye şey yapıyordum ama. Evet, görüyorsunuz. Altın sarısı gibi arkadaşlar.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.